Evet değerli güzel insanlar. Bugün sizlerle yatay ve yatay atış hareketini incelemeye çalışacağız. Tabii bu dediğimiz hareketler genellikle hep sürtünmesiz ortamlarda, yani hava direncinin olmadığı ortamlarda gerçekleşiyor. O yüzden bizim için dediğim gibi yatay atış hareketi önemli. Ve hemen hemen son dört beş senede gelen soruların yüzde sekseni yüzde doksanı yatay atış hareketiyle alakalı gelmiş. O yüzden önemli bir konu. Şimdi bizim burada cismimizi yatay olarak şu şekilde attık. Yatay olarak attığımız zaman cismimize, şöyle ben şu cismi şuraya taşıyayım. Cismimize X doğrultusunda, yani şu doğrultuda herhangi bir etki eden kuvvet yok. O yüzden bu cismimizin şuradaki V sıfır hızı atış hareketi boyunca sabit olarak kalacak. Düşey olarak, yani Y doğrultusunda ise cismimize M G kuvveti etki ettiğinden dolayı, bu da bu cisme etki eden bir kuvvet olduğundan dolayı cismin ivmesi A eşittir G. Yani biz genellikle bunu on metre bölü saniye kare olarak alıyorduk. on metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanacak şeklinde söyleyebilirim. O yüzden yatay kısmında hızımız düşünceye kadar hep sabit. Düşey kısımda ise cismimiz serbest düşme hareketi yapıyor şeklinde söyleyebiliriz. Yani şuradan attığımız zaman şu noktadaki hızım da V sıfır, şu noktadaki hızım da V sıfır, yani yatay hızım V sıfır, yere düştüğü andaki yatay hızım da V sıfır. Aşağı doğru serbest düşme hareketi yaptığı için bizim burada her saniyede onar onar hızlanacağı için ya da G ile hızlanacağı için V Y eşittir G çarpı T ile bulunacak. E bunların bileşkesi de yere çarpma hızı. Bakın yere çarpma hızı dediği zaman hem Y hızını alacağız hem X hızını alacağız. Dolayısıyla V eşittir karekök içerisinde V X'in karesi artı V Y'nin karesi. Genellikle burada ya üç, dört, beş ya otuz, altmış, doksan buna benzer üçgenler çıkacak diyebiliriz. Cismin atıldığı yükseklik dediğim gibi serbest düşme hareketi olduğundan dolayı, biraz sonra bunları sorular üzerinde de konuşuruz. Serbest düşme hareketi olduğundan dolayı cisim t kadar sürede yere düşüyorsa eğer bir bölü iki G T kareye göre biz burada cismin yerden atıldığı yüksekliği bulabiliriz. Evet, hemen bir soruyla başlayalım. Şekildeki A topu sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda kırk beş metre yükseklikten otuz metre bölü saniye hızla atılmaktadır. Buna göre A topu yere kaç saniyede düşer? B yere çarpma hızı kaç metre bölü saniyedir? C X menzil uzaklığı kaç metredir? Onu vurgulamayı unuttuk arkadaşlar. Menzil uzaklığına gelecek olursak eğer, burada cismimiz de yatay doğrultuda sabit hızla hareket ettiğinden dolayı V X çarpı T'ye göre işlem yaparak biz burada X uzunluğunu bulabiliriz. Normal sabit hızlı hareketin formülünden buluyoruz bunu.
Şekildeki A topu sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda kırk beş metre yükseklikten otuz metre bölü saniye hızla atılmaktaymış. Bizim için aşağı doğru serbest düşme kuralları geçerliydi. İsterseniz şöyle yapalım. beş, on beş, yirmi beş. Toplam kırk beş yaptı. Bu cisim üç saniyede düşer diyebilirsiniz. Yok derseniz hemen şunu yazarsınız. Tahtamın da bu bölümde bir problem var. Şu formülü yazarsanız şuraya yazayım. H eşittir bir bölü iki G T kare formülüne göre H'ın getirip buradan kırk beşi yazıp G yerine on yazarsak şurası beş T kare yapar. T buradan üç saniye olarak çıkar. Bakın yine aynı sonuca ulaştık. A, A şıkkının cevabı üç saniyeymiş. Geldik B'ye. B'de, B'de ise yere çarpma hızını soruyor bizden. Şimdi üç saniyede yere çarpıyor. O zaman bizim cismimizin yatay hızında herhangi bir değişiklik yok. Her saniye onar onar hızlanacaksa birinci saniyede düşey hız şöyle hareket edecek. Şöyle de irdeleyelim. Yatay hızda bir değişiklik yok. Birinci saniyede aşağı doğru olan hız on. İkinci saniyede yatay hız otuz. Şurası yirmi. Yere çarptığı anda da şurası otuz olacak. otuza otuz çıktığından dolayı bunların bileşkesini alacak olursam eğer bizim yere çarpma hızımız otuz kök iki metre bölü saniye olarak karşımıza çıkacak diyoruz. Evet. Ya da şöyle yazarız. Yataydaki hızında bir değişiklik yok. Yere çarpma yani y doğrultusundaki hızım şöyle, bu A şıkkının cevabıydı. B şıkkının cevabını da şöyle yazacak olursak eğer V Y eşittir G çarpı T'ye göre yazarsınız. G gördüğün yere on, T'ye gördüğümüz yere de üç yazarsak eğer on çarpı üçten otuz olarak çıkar ve şunu uyguladığımız zaman burası otuz kök iki olarak çıkıyor. C şıkkına geldim. Menzil uzaklığı nedir demiş. üç saniyede yere düşüyor. Yataydaki hızım otuz olduğuna göre C'yi de şöyle şuraya yazayım. X eşittir V X çarpı T'dir. V X'in burada otuz olduğuna göre hareket süremde üç saniye olduğuna göre otuz ile üçü çarparsam eğer doksan metre menzil uzaklığım varmış. Yani buradan doksan metre yatay uzaklığa düşmüş şeklinde söylüyoruz. Evet. Gençler, bu geçmiş dönemde gelmiş bir soru. Şekildeki gibi yerden yüz yirmi beş metre yükseklikte ve kırk metre bölü saniye yatay hızla yol alan yardım uçaklarından bir yardım paketi serbest bırakılıyor. Buna göre paket yere değmeden hemen önce bırakıldığı noktaya göre yatay doğrultuda kaç metre yol alır? Şimdi şuradan bir tane paketi bıraktı. Bu paket direkt böyle aşağı doğru serbest düşme yapmaz. Niye? Eylemsizliğini korumak isteyecek.
Uçağın hızı neyse ilk fırlatıldığı anda yataydaki hızı o olacak. Yani bu tarafa doğru kırk metre bölü saniyelik hızla fırlayacak. E düşeyde de serbest düşme yapıyordu. Orada da yüz yirmi beş metre yükseklikten serbest bırakılmış gibi oluyor. H eşittir bir bölü iki G T kare. O zaman şöyle bakacak olursak eğer şurası yüz yirmi beş. G gördüğüm yeri on yazarsam şurası beş T kare yapıyor. T kare buradan yirmi beş, T de buradan beş saniye olarak çıkıyor. Yani bizim cismimiz yere beş saniyede düşecekmiş diyoruz. E, beş saniyede düşecek olduğuna göre bizim yatayda aldığı yolda Vx çarpı T şeklinde şöyle yazarım. E, bizim yataydaki hızımız uçağın ilk hızıyla düşüyormuş gibi olduğundan dolayı kırk olarak aldık. kırk çarpı beşten burada iki yüz metre uzağa düşecek şeklinde söylüyoruz. Cevabımız o yüzden Ceyhan olacaktı. Yine geçmiş dönemde gelmiş sorulardan bir tanesi, şekildeki bir binanın yerden sırasıyla beş metre ve kırk beş metre yükseklikteki odalarından her birinin hızı üç metre bölü saniye olan X ve Y cisimleri yatay doğrultuda fırlatılıyor. Buna göre X, Y cisimleri sırasıyla K L noktalarına düştüğüne göre K L uzaklığı kaç metredir diye bize sormuş. Şimdi hemen X için yapıyorum. H X'in yüksekliği eşittir. G yerine on yazarsam eğer bizim burada beş T kare yapacak. Hani bir bölü iki G T kareden dolayı beş T kare yapacak. T X'in karesi diyelim. Burada X'in yüksekliği beşti. beş çarpı T X'in karesi şeklinde yazarsam eğer T X burada bir saniye olarak çıkıyor. T X burada bir saniye olarak çıkıyor. T Y'ye geldim. Aynı şeyi onun için yapacağım. H Y eşittir beş T Y'nin karesi. Burada şurası kırk beş eşittir beş T Y'nin karesi şeklinde yazdım. T Y burada üç saniye olarak çıktı. Şimdi bizim için X cismi şuradaki mesafeyi alıyor. Y cismi şuradaki mesafeyi alıyor. Y cismi şuradaki mesafeyi alıyor. Ona göre işlem yapacak olursak eğer nedir? X cisminin yatayda aldığı yol Vx çarpı T X. Vx'in hızı üçmüş. üç çarpı birden üç metre yatayda yol aldı. Y cisminin aldığı yol eşittir. Y cisminin aldığı yol V Y çarpı T Y şeklinde yazdım. Bunun da yatayda almış olduğu yol, bunu da yatayda almış olduğu yol üç çarpı üçten dokuz metre olacak.
dokuz metre olacak. E bize K L arası X ile Y'nin arasındaki kalan kısım olduğundan dolayı ikisi arasındaki farkı alırsak, yani Y eksi X şeklinde yazarsam eğer dokuz eksi üçten altı metre burada aralarında fark varmış diyebiliriz. Yani X Y'den altı metre geriye düşmüş şeklinde arkadaşlar yorumluyoruz. Evet, geçmiş dönemdeki çıkmış sorulardan bir tanesi de bu. Yatay beş metre bölü saniye hızla fırlatılan bir cisim şekildeki yatay yolu alarak bir bilye, pardon K noktasından V sıfır beş metre bölü saniye hızla yatay olarak atılan bir bilye şekildeki K L M yolunu izleyerek eğik düzleme M noktasında çarpıyor. Buna göre bilye K L M yolunu kaç saniyede alır diye bize sormuş. Şimdi K L M yolunu kaç saniyede alır diye bize sormuş. Arkadaşlar bizim cismimiz bir düşey hareket yapacak, bir yatay hareket yapacak. Şimdi aynen burada da eğik atış, e, eğik diyorum. Yatay atış hareketi aynen geçerli. Bizim burada yalnız şöyle ikizkenar bir dik üçgenimiz ortaya çıkacak. İkizkenar bir dik üçgenimiz ortaya çıkacak. Şurası H ise şurası X ise bizim buradaki H ile X'imiz birbirlerine eşit olmak zorunda. Niye? Çünkü şurayı kırk beş derece vermiş. Orası kırk beş derece ise şuralar da kırk beş derece olur. O yüzden bizim burada H ile X'imiz birbirine eşit olur. H dediğimiz şey serbest düşme hareketiydi. bir bölü iki G T kare. X dediğimiz şey de arkadaşlar V sıfır çarpı T idi. Şimdi G gördüğüm yere getirip beş yazarsam, şey on yazarsam eğer şurası beş T kare yapıyor. Şu tarafa geldim, V sıfır gördüğüm yere de beş yazarsam eğer beş T yapıyor. Şuradaki beşler birbirlerini götürdü. T kare eşittir T'dir. Kendisinin karesine eşit olan bir sayı vardır. O da birdir arkadaşlar. Cevabımız o yüzden bir çıkacaktı güzel insanlar. Son olarak okul kitabımızdan şöyle basamaklı sorularda karşılaşabiliriz. Bir cismi attık. Yüksekliği yirmi santimetre ve genişliği yirmi beş santimetre olan bir merdivenden L cismi beş metre bölü saniye hızla yatay doğrultuda atılmaktaymış. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda L cismi kaçıncı basamağa düşer şeklinde bize sormuş. Şimdi aynı mantık burada da geçerli. Cisim bir tane düşey hareket yapacak, bir de yatay hareket yapacak. Şimdi düşey ve yatay, yatay hareketlere bakacak olursak eğer, tabi burada dikkat etmeniz gereken kısım şurayı metre bölü saniye cinsinden vermiş, şuraları santimetre cinsinden vermiş. Arkadaşlar buraya hemen sıfır nokta iki metre, şurada sıfır nokta yirmi beş metre olarak düşüneceksiniz. Yani genişliği sıfır nokta iki metre, yüksekliği ise sıfır nokta yirmi beş metre olarak düşüneceksiniz. Şimdi yatay hızla şekildeki gibi fırlatıldı. Fırlatıldığı zaman diyelim ki buradan atıldığı anda n'inci basamağa düştü.
N'inci basamağa düştü. E ne olacak? Yatayda, yatayda ya da düşeyde fark etmez. Arkadaşlar düşeyde n'inci basamağa düştü. N'inci basamağa düştüyse düşeyde alacağı yol h eşittir sıfır nokta iki n olacak. E onu da biz serbest düşme kurallarına göre bir bölü iki G T kareye göre buluruz. G yerine on yazarsam eğer burası beş T kare yapıyor. Geldim ikincisine. Yatayda aldığı yol x dedim. X dedim. X dediğim kısım ise sıfır nokta yirmi beş n'e eşit. sıfır nokta yirmi beş n'e eşit. E o da yataydaki hızla hareket edeceğinden dolayı o da beş çarpı t olacak. beş çarpı t olacak. Bunları arkadaşlar şöyle alt alta yazarsanız, şuradan itibaren yazayım, onu maviyle yazayım. Bunları şöyle alt alta yazarsanız sıfır nokta iki n eşittir beş t kare. sıfır nokta yirmi beş n eşittir beş t şeklinde yazıp şöyle her iki tarafı orantılarsanız eğer arkadaşlar burada, burada n'i tabi t'yi buluyorsunuz. T'den sonra da n'i bulduğunuz zaman n arkadaşlar on altıncı basamağa düşmüş şeklinde söylüyoruz. Yani buradan işlemleri yaptığınız zaman şuradaki t'ler, şuradaki n'lerle şuradaki n'ler birbirlerini götürdü. T'ler birbirlerini götürüyor. Buradan ilk önce t değerini buluyorsunuz. Denklemin birinde bunu yazdığınız zaman on altıncı basamağa düşmüş diyebiliriz. Evet, yatay atış hareketiyle alakalı karşımıza çıkabilecek soru tipleri arkadaşlar bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.